Pandemiyle birlikte birçok gerçeği çok daha yakından tanıma imkanımız oldu. Gerçeklerle yüzleşebildik ve bilimin ne kadar önemli olduğunu da anladık. Bilim aslında en çok ihtiyaç duyduğumuz ve geleceği bize en çok hazırlayan aslında kıymetmiş, değermiş ve doktorların başımızın üstünde yeri varmış. Sağlık çalışanlarının tamamı aslına bakarsanız. Bir hekim yoğun bakımdan mektuplar kitabıyla bakın neler anlattı.
Herkes mesleğiyle sınanıyor galiba. Ben de anestezi ve reanimasyon uzmanıyım, yoğun bakım uzmanıyım. 6 yıl önce hekimlik koltuğu içerisinde hayatıma devam ederken bir anda kanser tanısı konduğunda her şey değişti. İlk başta bu çok hüzünlü, inanılmaz travmatikti, dramatikti. Ve ilk kez galiba o hasta koltuğuna oturuyordum. Bir hekim olarak birçok şeyle yüzleşme şansım oldu. Yüzleşirken insanların buna nasıl baktığını, hekim gözüyle bir hastanın nasıl olduğunu veya bu sistemin içerisinde nelerle karşılaştığımı anlama fırsatım oldu. Bunu dönüştürürken de yaşadıklarımı bir yazıya, bir kitaba dönüştürdüm. Bu kitabın birçok kanser hastasına umut olacağını düşünüyorum. Aslında insanlar yoğun bakımdan mektuplar dendiğinde ismi bile korkutucu geliyor. Oysa yoğun bakımın içerisinde yaşanan bir takım duygular var, düşünceler var ve biz sadece sistemde, sağlık sisteminde beden olarak algılıyoruz sağlığı. Yani fiziksel beden gibi düşünüyoruz. Fiziksel bedenin ötesinde beş duyuyla algıladıklarımızın dışında düşüncelerimiz, zihnimiz ve ruhumuzun da yaşadığı bir ortamı bütünsel olarak bilgilenemiyoruz ya da fark edemiyoruz bunları. İşte tam bu anda bu kitap ortaya çıktı. Kitapta benim dönüşüm hikayem reanimasyonda, aynı zamanda benimle birlikte dönüşen hastalarım, hasta yakınlarım, hemşirelerim ve personellerim vardı. Öyle büyük bir bütünün parçasıydık ki aslında bu bütün her bir parçasıyla birlikte yoğun bakımdan mektuplar haline dönüştü. İçinde sizi tedirgin edecek ya da okuyucuyu tedirgin edecek bir cümle yok. Bilhakis belki unuttuğumuz, bazen bastırdığımız, bazen de görmek ve duymak istemediğimiz bazı düşünceleri tekrardan sizinle umut olarak paylaşıyor. Nasıl mücadele edeceğimize, ne kadar çok aslında hayatta ertelediğimiz şeyler olduğunu fark ettirmek istiyor. Hepsi yaşanmış hikayelerden oluşuyor. Her biri üstelik yoğun bakım gibi şu pandemi sürecinde birçok insanın isminden bile ürperdiği, orasını bir ölüm yeri gibi gördüğü bir ortamda biz yaşamı fark ettirmeye çalışıyoruz. Çünkü hep kanser dediğinizde, yoğun bakım dediğinizde ya da kötü bir hastalık düşündüğünüzde ilk aklınıza gelen şey ölüm oluyor. Oysa kitapta unuttuğumuz bir şey var. Yaşamayı unutuyoruz. Yaşamı unutuyoruz ve nefes almayı unutuyoruz.
Bu kitapta her bir okuyucuya gönlünüze akan nefesinizi ve yaşamı anlatmaya çalıştık. Yaşanan hikayeler, yazılan duyguların her birisi hepimizi farklı bir yolculuğa götürüyor. Bu kitabı alıp okuduğunuzda birilerine hediye etmek isteyeceksiniz eminim ki. Çünkü o duygu size dokunduğunda bundan sonrası akıp gidecek diye düşünüyorum.